Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kopyalama ve yapıştırmanın başka yollarını göstereceğim. Kopyalama ve yapıştırmayı bilgisayar kullanan herkes zaten duymuştur. Amaç şudur. Bir yerden bir şeyi kopyalayıp başka bir sayfaya yapıştırmak ve orada kullanmak için kopyala yapıştır yaparız. Bazen bir doküman üretmekte zorlandığımızda onu başka bir yerden bulur, kendi sayfalarımıza alabiliriz. Bu internetten bir resim, bir yazı olabilir. Şimdi kopyala ve yapıştırın kısa yollarını da kısaca göstereceğim. Örneğin klavyeden bunu yapmak istersek yüz beş yazan yeri seçtim. Kopyala komutunu arkadaşlar biz sağ tıklayarak bakın e, kopyala şurada var. Geldik başka bir hücreye yapıştırmak istiyoruz. Yine sağ tıklayıp yapıştır dediğimizde bakın e, yapıştırma seçeneklerimiz var. Ama kontrol V ile zaten biz bunu yapabiliyoruz. Kısa yolu daha kolay. Benim en azından benim hoşuma giden bir yöntemdir bu. Ne yaptık? Bakın şuradan elli sekiz alalım. Kısa yol kullanalım. Kontrol C, yani İngilizce'de copy diye yazılıp copy diye okunduğu için kontrol artı C tuşuna bastığımızda, kontrol tuşunu basılı tutup C'ye bastığımızda kopyala komutunu vermiş oluyoruz. Yapıştıracağımız yeri seçip de kontrol V dediğimizde bunu buraya yapıştırmış oluyoruz. Fakat ben istiyorum ki, geri alıyorum şimdi ben bunları. Yapıştırmanın değişik yöntemleri olduğunu ve çok işe yarayan bazı e, seçeneklerin bulunduğunu size göstermek istiyorum. Örneğin şu tablonun tamamını seçiyorum. Bakın ne tür seçenekler önümüze çıkacak. Ben bu tabloyu başka bir sayfaya, örneğin şuraya bir sayfa ekleyelim. Sayfa bir, isim verelim sayfaya. Tablo, tablo diyelim buraya da. Şimdi tablo sayfasına ben şuradan itibaren bunu yapıştırmak istiyorum. Ama ben bunu sadece kontrol V dersem her şeyle birlikte gelecek. Kontrol V. Öncelikle şuradan tablomuzu seçip kontrol C komutunu yeniden vermemiz gerekiyor. Kontrol C dedik. Geldik tablo sayfasına. Kontrol V dediğimizde tablomuz her şeyiyle birlikte geldi. Oysa ben bunu istemiyorum. Kontrol Z ile geri geldim. Şimdi bakın. Özel yapıştırma seçeneklerimiz var arkadaşlar. Bunu biz mouse'un sağ tuşuna tıkladığımızda yapıştırma seçeneklerini görebiliyoruz. Bakın.
Ve altında bunun özel yapıştır var bakın. Özel yapıştır. Ve özel yapıştırın da seçenekleri var. Ama benim bu görüntü hoşuma gitmediği için ben genelde şunu kullanırım. Şimdi kısa yol. Kontrol tuşunu basılı tutuyoruz. Alt tuşunu basılı tutuyoruz. V tuşuna bastığımızda şu seçenekler bu şekilde önümüze çıkıyor ki ben buradan istediklerimi daha kolay bulabiliyorum. Tümünü işaretlersem tıpkı Kontrol C'den sonra Kontrol V yapmışım gibi her şeyle birlikte gelir bizim seçtiğimiz alan. Formülleri tıkladığımızda sadece formüllü olan yerler gelecektir. Deneyelim. Evet. Burada da sayılar olduğu için birçok şey geldi. Şimdi tekrar Kontrol Alt V diyelim. Bu kez değerleri tıklayalım arkadaşlar. Değerler. Bakın formüllerin üretmiş olduğu değerleri sadece almak için formüllerin gelmesini istemediğimizde biz bunu seçeriz. Kontrol Z ile yine geri geldik. Hepsini yavaş yavaş deniyoruz. Kontrol Alt V yani özel yapıştır. Biçimler gelsin istiyoruz. Bakın biçimler. Tablonun değişik değişik e, renkli kısımları vardı. E, hücre kenarlıkları vardı. Bakın sadece biçimleri almış olduk. Bu da başka bir sayfaya veya başka bir çalışma kitabına yeniden tablo çizmek yerine tabloları başka yerlerden de alıp kopyala ve özel yapıştır şeklinde sadece tabloları alabiliriz. Eğer içindeki verileri de almak istiyorsak, formüllerle birlikte almak istiyorsak tümünü zaten seçeceğiz. Geriye geldik. Kontrol Alt V ile açıklamalar demiş bakın. Benim hiçbir hücrede açıklamam olmadığı için bunu seçtiğimde size bir şey gösteremeyeceğim. O yüzden e, bunu tıklamıyorum. Bakın şurada farklı seçenekler de var. Bakın kaynak temayı kullananların tümü, kenarlıklar dışındaki her şeyi, sütun genişliklerini, formülleri ve sayı biçimlendirmelerini, değerleri ve sayı biçimlendirmeleri demiş. İşlem olarak bir şey yapsın mı bu yapıştırdığımızda, özel yapıştırdığımızda? Yok. Standart olarak seçili olarak karşımıza geliyor. Şimdi size bağlı yapıştırı da göstereceğim arkadaşlar. Bağlı yapıştır nedir? Örneğin bilgi sayfasından zaten Kontrol C ile komutumuzu verdik. Evet. Bu arada sayfa değiştirirken yine kısa yol kullandım. Kontrol Page Down ile sağdaki sayfaya geçtim. Kontrol Page Up'la yeniden bir önceki sayfaya geri gelirim. Kontrol Page Down'a tekrar oraya geçtim. Şimdi ben buraya bağlı yapıştır yapacağım. Kontrol Alt V özel yapıştırın kısa yol tuşudur. Şimdi bağ yapıştır diyor bakın. Bağlı olarak yapıştır. Bunu uygulayarak gösterelim.
Şimdi buraya bağlı olarak bunu yapıştırdı bu. Ben diğer sayfadan, yani şu bilgi sayfasından herhangi bir değişiklik yaptığımda burada o değişiklik kendiliğinden olacak anlamına gelmektedir. Yani şuradaki Orhan'ı ben varsayalım ki Aydın dediğimde, şimdi geçelim öbür sayfaya. Bakın burası Aydın oldu. Şimdi Aydın'ı değiştirelim. Buradan buraya Cem yazalım. Cem yazalım. Öbür sayfada da öbür sayfada da arkadaşlar bunun Cem olduğunu gördük. Neden böyle oldu? Halbuki burada bakın şu e, formül çubuğuna baktığımızda burada formül falan yok. Yani eşittir e, bilgi, bakın ha Cem oldu. Bakın buraya bakalım. Bağlı olarak yapıştırdığımız için buraya formül girdi. Bilgi sayfasındaki e, D yüz yedi eşit olsun demiş. Bakın diğerleri de aynı şekilde formülleriyle birlikte geldi. Yani bağlı yapıştırdı. Oraya bağlı olarak yapıştır demektir. Bu bağlı yapıştırın çok daha işlevsel olduğu, kullanabileceğiniz başka bir alan daha var arkadaşlar. Örneğin bir Word sayfası. Word sayfasıyla Excel sayfasını da birbirine bağlı olarak çalıştırabiliriz. Küresel iklim değişikliği diye ben bir metin yazmışım. Seçtim metni. Kontrol C komutunu verdim. Excel sayfasına geçtim. Bakın şuraya ben bunu yapıştırmak istiyorum. Nasıl yapıştıracağım? Kontrol V dersem olmaz. Bağlı olarak çalışmaz. Bakın Kontrol V dediğimde geldi. Ama bağlı olarak çalışmaz bu. Word sayfasına geçelim. Küresel iklim değişikliğinin değişiklik kısmını kaldıralım. Şimdi Excel sayfasına gelelim. Bakın hiçbir değişiklik olmadı burada. Halbuki ben bunu istemiyordum. Benim istediğim neydi arkadaşlar? Gelelim buraya. Geri alarak küresel iklim değişikliğini tekrar seçelim. Kontrol C kopyala komutunu verdik. Excel sayfasına geldik. Kontrol Alt V yani özel yapıştır dedik. Bakın bağ yapıştır, yani bağlı olarak yapıştır dedi. Tamam dedik ve küresel iklim değişikliği buraya yapıştı. Fakat farklı bir formatta yapıştı. Şimdi bu küresel iklim değişikliğine hiç müdahale etmeden Word sayfasında bir değişiklik yapıyorsam, bakın şimdi buradaki değişikliği kaldıralım. Şimdi diğer sayfayı kontrol edelim. Bakın burası değişecek arkadaşlar. Gördünüz mü? Kendi kendine biraz gecikmeli de olsa bir iki saniye bağlı olarak yapıştığı için Excel Word'den bilgi aldığı için biraz bir gecikme gördük, gözümüzle gördük bunu ekranda. Küresel iklim oldu burası. Tekrar değiştirelim. Küresel iklim e, Değişikliğini tekrar yazdığımda şimdi bakın burası değişecek. Evet, gördüğünüz gibi bağlı olarak çalışıyor. Yani Word sayfasındaki bir değişiklik burada kendi kendine değişiyor. Sebebi ise ben oradan kopyala komutu verdiğimde o metnin buraya özel olarak yapışmasını istedim ve özel olarak yapıştırırken de bağ yapıştır kısmını, yani bağlı olarak yapıştır kısmını seçtim. O yüzden bu değişiklik burada kendi kendine olabiliyor. Demek ki kopyala C ve kopyala V'nin dışında farklı seçeneklerimiz de var. Kopyala Alt V dediğimizde tabloların biçimlerini, sadece formüllerini ya da değerlerini e, alabiliyoruz. Değerleri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela burada bakın, şurası formülle çalışan bir yer. Oysa ben bu formülü buraya almadan sadece altı nokta yetmiş sekiz kısmı gelsin. Şuraya bu yazsın ama formülsüz yazsın. Çünkü bu formüllü. Bakın kontrol C komutunu verdik. Ben buraya sadece değerlerini yapıştıracağım. Kontrol Alt V dediğimde değerler dediğimiz zaman artık burada formül yok arkadaşlar. Bakın burada artık formül yok. Formül çubuğuna bakalım. Bakın görüyorsunuz. Burada formül yok. Yani buradaki değeri buraya aldı. Bunu bu şu formata bunu tekrar hücrelere biçimlendirerek değiştirebiliriz arkadaşlar. Örneğin hücre biçimlendirmeden yüzde oranı şu şekilde olsun dedik. Gördüğünüz gibi yaptık. Bunun ondalık kısımlarını çoğaltabiliriz. Yani oradaki şu, biraz önce gösterdiği gibi uzun bir ondalık kısmı vardı. O şekilde de yapabiliriz. Şimdi şuraya formüle bakalım. Formül yok. Formül çubuğunda formül yok. Ama kafamız karışmasın. Burası bağlı yapıştır değil. Sadece formüllü bir kısımdaki formüllerin üretmiş olduğu değerleri ben bir tabloya farklı bir yere aldırmak istediğimde sadece değerlerini de yapıştırabilirim. Yani kopyala yapıştırın birçok seçenekleri var. Bunları bilmekte fayda var. Umarım yardımcı olmuşumdur. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.